İçlerindeki pislikleri görmeden, bakmadan giderler etrafa ayar vermeye çalışırlar. O CHP'li İsmail Saymaz, ya arkadaşım senin şu kongrene, kurultayına bir bak. Ne kirli ilişkiler dönmüş, ne kirli pazarlıklar dönmüş. Sen de Tayyip Erdoğan'ı sırtından hançerleyen Ali Babacan, Abdullah Gül, Ahmet Davutoğlu ile iş tutmadın mı? Kendisi de kaset kumpasıyla geldi.
Evet, vatandaşın gündeminde ne var?
Vatandaşın meşrebine göre gündem değişiyor. Yani vatandaş seküler bir isimse, muhalefete oy veren bir isimse gündemi farklı. Vatandaş muhalif değil, iktidara yakın biri ise, seçmen kitlesinden biri ise, muhafazakarsa, İslam'ı hassasiyetleri biraz fazlaysa gündemi farklı oluyor. Yani muhalefet seçmeninin gündemi malum. Yani emekli maaşıdır, kiraların yüksekliğidir, geçim sıkıntısıdır, odur budur. Ama bana göre hani iktidara oy veren, hepsi demeyeyim ama belirli bir hassasiyetleri olan muhafazakar kesimin gündemi tabii ki Filistin'dir. Yani şu anda dünyadaki gündem Filistin iken, yani dünyada derken yani sadece Müslüman olan ülkelerde değil, yani Amerika gibi, Avrupa gibi ülkelerde, hatta Güney Amerika, İskoçya falan gibi yerlerde dahi yani gündem Filistin ve İsrail'in Filistin'de yaptığı bu vahşetken ve onlar dahi buna çok büyük bir tepki gösteriyor iken hiç beklemediğim bir şey mesela bu İskoçya'daki Celtic taraftarlarının hani bayraklarıyla o Filistin'e destek vermesi veya işte Avrupa ülkelerinde Filistin'e destek yürüyüşlerinin yapılması, ne bileyim işte Angelina Jolie gibi birinin babasının tepkisini çekmesine rağmen Filistin'i desteklemesi. Şimdi böyle bir duruma baktığın zaman bizim gibi Müslüman olan bir ülkenin artı o topraklarda yani yüzyıllarca hüküm sürmüş bir yani imparatorluğun devamı olan Türkiye Cumhuriyeti'ndeki gündeminde doğal olarak Filistin olması gerekiyor. Bu benim acizane görüşüm ama maalesef tabii burada hani sizi tenzih ediyorum. Sözüm meclisten dışarı olsun. Ya burada gelen konuşmacı şeyleri görüyorum, mikrofon tutanları. Yani böyle biraz reyting alabilmek için insanları birbirine soru sordurtmaya, işte o ona karşılık vermeye falan da çalışıyorlar. Eğer öyle bir şey hani öyle bir şey olduğunda doğal olarak herkes kendi ideolojisine göre ve şartlarına göre bir şekilde tabii ki karşı tarafa tepki gösteriyor. Ama benim için gündem şu anda Filistin'dir. Ama işte dedim ya, herkesin farklıdır. Birisi emekli maaşı der, öbürü benim kiram çok yüksek der, öbürü ben öğrenciyim falan der. Herkes bir şey der ama ben şimdi öyle bir ayda Gazze'ye bakıp öldürülen, katledilen 5000 çocuk, işte 2-3 bini kadın, yani 10 bin sivili gördükten sonra yani hafta sonu bir yere gittiğimde akrabamla, eşimle, dostumla ya bir fotoğraf çekelim falan diyorlar işte. Ya onu dahi yapamıyorum.
İçinizden gelmiyor.
Gelmiyor. Yani utanıyorum, bilmiyorum. Yani böyle yani yapamıyorum. Yani böyle mutlu olmak şu anda böyle sanki çok ayıpmış gibi geliyor bana bu şartlarda. Ya o yüzden de hani bilemiyorum. Yani bu benim televizyonları mesela o özellikle görüntüleri seyredemiyorum. Ya onları seyredemediğim için de genelde de bütün haber programları bu konuyla ilgili olduğu için de onların hiçbirini seyredemiyorum ki ben severim yani o programları. Kimini tartışmaları görmek için, kimini bir şeyler öğrenmek için, kimini vakit geçirmek için seyrederim. Hiçbirini seyredemiyorum. Böyle bir durum var yani. Hı. Bir de şeyi görmek, yani yine de bakıyorum mesela sosyal medyayı takip etmek istiyorum. Ya bugün Mustafa Varank eski Sanayi Bakanı'nın bir tweetini gördüm. Bu İyi Parti'den AK Parti'ye geçen bir milletvekili var. Eskişehir milletvekili Nebi isimli. Soyadını bilmiyorum. Şimdi bununla ilgili olarak İyi Partili bir milletvekili açıklama yapmış. Yani bu milletvekilinin iş adamı olduğunu ve 1.3 milyarlık bir teşvik belgesi karşılığında AK Parti'ye geçtiğini açıklamış. Bunu da İsmail Saymaz sosyal medyadaki Twitter hesabından paylaşmış. Ben bunların hala yani kendi içlerine bakmadan, yani hani böyle bir eskilerden beyit var. Ziya Paşa'dan, Terkibi Bent'ten diyor ki anlar ki lafla verir dünyaya nizamat, bin türlü teyeccüs bulunur hanelerinde. Yani onun anlamı, beytin anlamı şu: kendi içlerindeki pislikleri görmeden, bakmadan giderler etrafa ayar vermeye çalışırlar. Ya şurada bir daha yeni bir haftalık bir kurultay oldu. Bir hafta bile olmadı. Ve bu kurultayda 1,5 milyarlık pazar günü bir döviz bürosunun açtırıldığı, pazar günü 4 tane döviz bürosunun açtırıldığı ve bu döviz bürosundan 1,5 milyar para alıp kurultaydaki delegelere dağıtıldığını bizzat A Haber falan da değil. Hani böyle muhalefet A Haber falan diyorlar ya ağzını yaya yaya. O da değil. Kılıçdaroğlu'nun en yakınlarından biri açıkladı. CHP'li biri açıkladı. Yani dedi ki şimdi bugün bir açıklama daha yaptı o arkadaş. O da iş adamı. Bu parayı alınan döviz bürolarından birinin de Şu an Büyükçekmece Belediye Başkanı olan Hasan Akgün'ün yardımcısının kayınpederinmiş. Yani paraların şunu demeye getiriyor. Yani Kılıçdaroğlu'nun o yakınındaki iş adamı diyor ki kardeşim diyor bunlar delegeyi 1,5 milyar parayla satın aldılar. Ondan önce de İstanbul İl Kongresi'nde, yani bu kurultayı çok etkileyecek olan 200 kişilik delegede de Kılıçdaroğlu'nun adayı Cemal Canpolat çıktı, dedi ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarıyla delege satıldı dedi. Onlara iş verildi, işte bazı imkanlar sağlandı. Şimdi o CHP'li İsmail Saymaz, ya arkadaşım senin şu kongrene, kurultayına bir bak. Ne kirli ilişkiler dönmüş, ne kirli pazarlıklar dönmüş, ne birbirine hançerlemeler olmuş. Öyle pislikler dönmüş ki sen bunu görmüyorsun. Bu bir gerçek, bir de vaka. Bunu söyleyen yine kendi içindeki insanlar, yani Kılıçdaroğlu'nun tarafından olanlar diyor ki delegeler parayla satıldı. Hem İstanbul İl Kongresi'nde hem de CHP kurultayında. Sen bunu görmüyorsun. Bir pala yalan üzerinden, yani o milletvekilinin AK Parti'ye geçtiği için 1 milyar 300 milyon liralık teşvik belgesi karşılığında geç diyor. Halbuki bu adam o Mustafa Varank'ın açıkladığı belgeye göre o teşvik belgesini 2023'ün Mart ayında almış. Biz Kasım ayındayız. Yani daha İYİ Parti'den milletvekili adayı olup olmadığı bile belli değilmiş. Ona rağmen böyle bir yalan atıp yani bu kadar ortamı kirletiyor. Kendi pisliklerine bakmadan kendi kurultayı, kirli bir kurultay bu. Satılan, alınan delegeler bilmem neler falan. En sonunda ne oldu? O diyor beni sırtımdan hançerlediler. Doğru söylüyor ama sen de Kılıçdaroğlu'na sormak lazım. Sen de Tayyip Erdoğan'ı sırtından hançerleyen Ali Babacan, Abdullah Gül, Ahmet Davutoğlu ile iş tutmadın mı? Sen de İYİ Parti'nin arkasından o 4 tane partiye 40 milletvekili vermedin mi kendi Cumhurbaşkanlığı adaylığını ilan etmek için? Sen onu sırtından vurmadın mı? Sen gizli sözler verdiğin HDP'yi Zafer Partisi ile yaptığın gizli protokolle sırtından vurmuş olmadın mı? Sırtından vuran adam başkasını kendisi sırtından vurulur. CHP'nin klasiği bu. Kendisi de kaset kumpasıyla geldi. Sabahleyin ben genel başkan adayı olmayacağım dedi. Ama akşamleyin genel başkan oldu. Baykal'ın sırtından vurdu.
Vuran, sırtından vuran vurulur yani. O Temel'in mezar taşında şöyle yazıyormuş. Öl, vurdu, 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 vuruldu. Sen şimdi milleti sırtından bıçaklarsan kendi ittifak ortaklarını, kendi partisindekileri, herkesi sen sırtından vurursan bir gün gelir de senin de işin bittiğinde, yani Kılıçdaroğlu'nun da işi bitti demek ki, onu da sırtından vurdurttular. Yarın öbür gün Özgür Özel'in işi bitsin, onun da sırtından birisini vurduracak. En yakınlarına vurduracaklar. CHP'de hançer değişmiyor. Yani o sırtından vurdum, vuruldum dediği hançer değişmiyor. Onu tutan el değişiyor sadece. Ama buna rağmen hala bak CHP medyası hala ve hala bu pislikleri görüp de ya şu temizleyelim artık ya şu zihniyetimizi düzeltelim. Ya bak bizi yeni bir Özgür Özel'le değişim diyerek kandırıyorlar demiyorlar. Hala seçmenlerini kandırmak için işte geldi yeni değişim, Özgür Özel işte enerjik falan genç İmamoğlu'yla beraber Türkiye'yi kurtaracak yeni bir hikaye yazıyorlar. Yine bu kandırma hikayesi. Değişmiyor. Yine kandırmaya çalışacaklar. Bu kadar.
Çok çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Sağ olun.